Sana yolladığım adam nerede?
Adamının kafasına sıktım. Senin de kafana sıkacağım.
Ersoy. elli metre çaprazında adam. Sol tarafında simit satan adam. Arkada siyah bereli adam. Hangisi senin kafana sıksın?
Aferin. Ben size bir tek enseye tek kurşun sıkmayı öğretmiştim. Siz epey ilerletmişsiniz. Oradan buradan sıkmaya da geçmişsiniz. Nerede talim ettin bunu? İçeride mi?
Bize on sene yatacağımızı söylemedin.
Size on sene yaşayacağınızı da söylemedim. Bak, yaşıyorsunuz.
Bize verdiğin hiçbir sözü tutmadın.
Tutmadıysam tutmadım. Para sana ne lazım? İmanla para hani bir arada olmuyordu?
Bana değil, kardeşlerime lazım. Örgüt çuval çuval para dağıtıyor. Benim vaat ettiğim cennet bir yere kadar.
O yüzden mi benden habersiz, benim iznim olmadan uyuşturucu işine başladınız?
Bu dağ başı. Para nerede var biz oradayız.
Uyuşturucu satmaya kimden fetva aldın?
Satmıyorum. Paramı helal yapıyorum.
Bana bak koçum. Sana mühlet. Ya benim emrime gireceksiniz eskiden olduğu gibi, ya da ben sizi bu sefer içeri bile yollamam. Hepinizin işini tek tek bitiririm.
Bizi içeri sokan da sen değilsin, serbest bırakan da sen değilsin. Bir şey mi yapacaksın? Hiç durma. İlk yanlışında seni bitiririm.
Kim çıkarmış sizi?
Sana ne?
Örgütü bitirin diye mi sizi çıkardılar? Akıllı ol koçum. Anlaştılar. Ta Amerika'da. Örgüte de bu sefer dokundurtmazlar. Diğerlerine de.
Göreceğiz.
Leyla tamam, avukatları ben olayım da sen söyledin değil mi onlara?
Söyledim söyledim, merak etme.
Ee, kadın avukat nasıl kabul ettiler ki?
Kadın savcıyı kabul ediyorlar ya.
Hmm. Leyla daha dosyayı incelemedim. Bana dosyadan bilgi vereceksin değil mi?
Mümkün mü böyle bir şey yapmam? Hadi duruşma başlayacak, hadi.
Sanıklar Yaşar Katırcı, İzzet Akova, İlhan Yılmaz ve Kürşat Özer'in üzerine atılı suçun vasıf ve mahiyeti mevcut delil durumu dikkate alınarak Ceza Muhakemesi Usulü Kanunu'nun yüzüncü maddesi gereğince tutuksuz yargılanmak üzere salı verilmelerine. Sanık Polat Alemdar, Abdülhey Çoban, Erhan Ufuk, Şeref Zazaoğlu, Cevher Zazaoğlu, İmdat Zazaoğlu, Zülfikar Yıldız, Özcan Yıldız, Zeynel Gözcü, Cahit Kayaoğlu üzerine atılı suçun vasıf ve mahiyeti mevcut delil durumu dikkate alınarak Ceza Muhakemesi Usulü Kanunu'nun yüz iki ve yüz birinci maddeleri gereğince ayrı ayrı tutuklanmalarına. Soruşturma ve kovuşturma yerlerinin her aşamasında şüpheli veya sanık salı verilmesini isteyebilir. Şüpheli veya sanığın tutukluluk halinin devamına veya salı verilmesine
Sıra sıra gelen mehtap uşağı, aman uşağı, uşağı. Ah neden eller geldi, Zöhrem gelmedi. Eyvah neden eller geldi, Zöhrem gelmedi vah. Aman, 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 aman.
Savcı hanım çağırıyor.
Neden eller geldi, Zöhrem gelmedi.
Senin adamı araştırdık. Terör örgütü üyesi çıktı.
Lale Zaralar'ınkinden mi?
Yok, domuz bağcılar.
Ailesi?
Kardeşin adresini buldum. Çağıracağım.
İyi. Hastanenin adresini ver. Kardeşini görmek istediği zaman görebileceğini söyle.
Neden?
Sen dediğimi yap.
Emredersin. Sen git kendi derdine düş. Ne zaman çıkacaksın içeriden belli değil. Çıkacak mısın o hiç belli değil.
Asıl sen bununla ilgilen. Herkes bildiği işi yapsın. Üzülme. İlk defa içeri girmiyorum.
Üzüldüğüm falan yok.
Tombik. Annemle babam sana emanet. Ha bir de Memati'nin başındaki polislere söyle. Rahat bıraksınlar adamımı.
Gidip cezaevinde onun bunun kafasını kırma da çabuk çık.
Siz hiç değişmemişken Selvi Hanım'ın bu kadar değişmesi inanılır gibi değil.
Vallahi siz de hiç değişmemişsiniz Tuncay Bey. Ee, hala devam ediyor mu titizlik?
Titizlik mi kaldı efendim? Biri bizi bir çöp konteynerine attı. O gün bugün tek hayalim bütün yazımı bir hamamda geçirmek. Bir de o pislikler içinde ölümünü seyretmek.
Hmm. Kimmiş o Tuncay Bey?
Anne ne olur şaka yapayım Memati abiye.
Ne şakası Selvi? Saçmalama.
Ya Memati abiye bizden başka kimse şaka yapabilir mi?
Hı, yapamaz, sen de yapma.
Anne seni yapma dediğin niye yapmamazlık ettim? Şey doktor hanım kısa bir süreliğine ödünç alabilir miyim?
Hı hı.
Çok büyük moral olur Memati Bey'e, gerçekten.
Buyurun.
Sen kimsin?
Hayranınızım. Kim olacağım? Doktorunuzum. Lütfen soyunur musunuz?
Manyak manyak konuşma kızım. Çık dışarı.
Karşında kızın yok senin. Bir hekim var. Doğru konuş.
Bela mısın başıma? Hadi defol git.
Gitmezsem ne yaparsın?
Allah Allah. Bak kadın madın dinlemem, kemiklerini kırarım. Defol git odandan.
Memati abi, ayıp oluyor ama.
Ne abisi lan, ne abisi? Kim aldı seni bu hastaneye?
Tuncay Bey aldı.
Belli. Deliyi hastanenin başına koyarsan hastaneden çıkar tımarhane olur.
Beyefendi, üstünüzü çıkarın. Ciğerlerinizi dinleyeceğim.
Canım sen önce beni dinleyeceksin. Yok, dinlemezsen kırılan kemiklerinin sesini dinleyeceksin.
Halbuki ben size karşı derin duygular besliyordum.
Seni o derinlikte boğarım. Çık git odamdan.
Yıllardır sizi göreceğim günü bekliyordum. Beş yaşımdan beri hayranınızım. Oysa sizin tavrınız.
Lan ne diye herkesi odama alıyorlar anlamadım ki. Allah Allah. Yenge.
Bu deliye mani olamadım Memati.
Selvi?